Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. K P S S başvuruları başladı. Bu videomuzda da K P S S'ye kimler girebilir, başvuru nereden nasıl yapılır onu görüntülü anlatacağım. Öncelikle bu K P S S lisans okuyanlar, yani birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf ve dördüncü sınıflar ile lisans mezunları girebilir. Lise ve ön lisans mezunları için iki bin yirmi dört yılında K P S S yapılmaktadır. K P S S ortaöğretim ve K P S S ön lisans çift yıllarda yapılmaktadır. Bir de şunu hatırlatalım, tek yıllarda yapılan sınav A grubu atamaları için geçerlidir. Memurluk ve merkezi alımlarda çift yıl genel kültür genel yetenek oturumu puanı, yani P üç puanı geçerlidir. Bu oturuma A kadroları için, polislik için, askeri için, jandarma alımı için ve öğretmenlik için girilmektedir. Öğretmenlik sınavı her yıl yapılabilmektedir. Memurluk alımları için ise çift yıl puanı ile alınmaktadır. Yani B grubu kadroları dediğimiz memurluk kadrolarına çift yıl genel kültür genel yetenek P üç puanı geçerlidir. Onu da hatırlatalım. Son olarak şunu da söyleyelim. Mezun olmadan atamalara veya alımlara başvuru yapılamamaktadır. Mezuniyet şartı bulunmaktadır. Mezun olmadan başvuru veya tercih olmamaktadır. Gelelim şimdi görüntülü anlatım kısmına. ÖSYM aday işlemleri sistemine giriyoruz. İlk olarak sisteme giriş yaptıktan sonra eğer sınava farklı bir yerde girmek istiyorsak bunu sol menüden adres iletişimden adresi değiştirerek yapmamız gerekmektedir. Tıkladık, bilgilerimi güncellemek istiyorum kutucuğuna bastıktan sonra altta çıkan kutucukları doldurmamız gerekiyor. Girmek istediğimiz yerde rastgele bir adres giriyoruz. İl ilçe seçiyoruz ve bilgilerimi güncelle dedikten sonra işlem tamam, ikametgah şartı bulunmamaktadır. Onu da söyleyelim. İstediğiniz yerde sınava girebilirsiniz. Sonrasında başvuru sürecindekilerden K P S S iki bin yirmi üç diyoruz. Kimlik bilgilerimiz, adres ve iletişim kısmı doğruysa onaylayarak devam ediyoruz. Eğitim kısmı geliyor. Lisans bilgimizi seçip yine devam ediyoruz. Geldik sınava ilişkin bilgiler kısmına. Sınav merkezi seçmemiz gerekiyor. Adresimize paralel birbirinden farklı iki tane sınav merkezi seçmemiz gerekmektedir. Sonrasında eğer yurt dışından mezun iseniz ülke doldurmanız gerekmektedir. Yoksa burayı boş bırakmanız gerekmektedir. Sonrasında en altta çalışma durumu var. Bunu doldurmak zorunda değil. Doldurmadan da geçebilirsiniz. Dolduracaksanız da doldurabilirsiniz. Sorun yoktur. Sonrasında oturum seçim var. Genel kültür ve genel yetenek, eğitim bilimleri. Bunlardan girmek istediğinizi seçiyorsunuz. Sağlık engel durumu ve sonraki adımları geçiyoruz. Başvuru kontrol ön izleme geliyor.
Dedikten sonra bilgilerimizi kontrol ediyoruz ve onaylıyoruz. İşlem bu kadar basit. Ödeme işlemi de e-ödemelerden ya da A T M'den yapabilirsiniz. Ödeme işlemini yaptıktan sonra da öğretmenlik alan bilgisi ve alan bilgisi oturumlarına başvuru yapabilirsiniz. İlk olarak genel kültür, genel yetenek oturumuna başvuru yapıp ödeme işlemini yaptıktan sonra diğer oturumlara başvuru yapabilirsiniz. Diğer oturumlar için genel kültür, genel yetenek oturumu şarttır, onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Merak ettiğiniz sorular varsa videomuzun altına yorum yaparak bize sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.